Restorana gittiniz, profiterol söylediniz ama bir şey farklıydı, değil mi? İşte o aslında profiterol değil. Tatlının adı Choux au Craquelin. Gelin birlikte yapalım. Püf noktaları videoda, detayları açıklama kısmında anlatıyorum. Öncelikle krema hazırlıyorum. Vanilya çubuğu yerine vanilin de kullanabilirsiniz. Katı bir karışım olacak. İçerisini normal kremayla çırparak açacağız ve mutlaka tadacağız. Dolaba kaldırıyoruz kıvamını da alması için ve üzerinin kurabiyesini hazırlıyoruz. Kurabiyede tereyağı, şeker ve un var. Ama isterseniz şeker yerine pudra şekeri de kullanabilirsiniz. İki yağlı kağıt arasında açıp o şekilde dondurucuya atıyorum ve choux hamurumu hazırlıyorum. Choux hamurumu tamamen soğutuyorum. Tezgaha yayarsanız daha kolay soğur. Önemli püf noktası yumurtaları çırpıp azar azar hamura yedirmek ve o şekilde tamamlamak bu süreci. Yağlı kağıda sıkma torbasıyla ürünleri sıkıyoruz ya da kaşıkla koyabilirsiniz. Kurabiye parçalarını da üzerine kalıpla çıkartıp yerleştirdikten sonra fırında pişiriyoruz. Soğuyunca da kremasıyla dolduruyoruz. İşte bu kadar. Sizce hangi versiyonu güzel? Bol çikolatalı profiterol gibi olanı mı yoksa klasik olan mı? Lütfen yorumlara yazın. Görüşmek üzere.